Yine cin ve büyünün tesirine karşı okunabilecek olan bir duayı yine sizinle efendim paylaşıyoruz ve onu okumaya gayret ediyoruz inşallah. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, gizli olan her şeyin sahibi olan Allah'ın adıyla, sonsuz yücelik ve şeref sahibi Allah'ın celali ve haşmeti adına, Allah'ın güç ve kuvvetinden başka hiçbir şeyin güç ve kuvveti yoktur. Efendimiz Muhammed'e, onun eshabına salat ve selam olsun. Onun aline ve eshabına, al yani ehli beytine ve onun eshabına sonsuz salatü selam olsun. Bu duamızı bir daha yine paylaşalım. Demek ki papaz büyüsü de yapsalar, başka türlü büyü de yapsalar sığınılacak yer Allah'ın ayetleridir. Sığınılacak yer yine büyünü bozmak için aynı büyüyü tekrar etmek değildir. Yanlışa gitmeyeceğiz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, gizli olan her şeyin sahibi olan Allah'ın adıyla, sonsuz yücelik ve şeref sahibi Allah'ın celali ve haşmeti adına, Allah'ın güç ve kuvvetinden başka hiçbir şeyin güç ve kuvveti yoktur. Efendimiz Muhammed'e ve onun ashabına salatu selam olsun. Allah bizleri bu yoldan, sadıkların, salihlerin yolundan ayırmasın inşallah. Bir şey söyleyeyim sadece burayla ilgili olarak. Hanımlara söylüyorum bu sözü. Her soğukluğu, eşinizde meydana gelen her soğukluğu papaz büyüsüne bağlamayın. Soğukluğun psikolojik yönü olabilir. Kocanızın bir derdi olabilir. Şimdi beyler beni dinliyorlar. Hey hocam ağzına sağlık diyorlardır. Adamın iş yerinde problemi vardır. Sıkıntısı vardır. Patronuyla kavga etmiştir. Başka bir derdi vardır. Borcu vardır. Hanımına hissettirmek istemiyordur. Hanım kocasında bir soğukluk gördü mü benim koca elden gitti diyor. Öyle bakmayın her olaya, her olaydan böyle bir endişeyle bakmayın. Hiçbir olayda şu yan bahçedeki veya yan apartmandaki büyücüye de gitmeyin. O onu, o onu kandırır. Ondan sonra onların birer uydusu haline gelirsiniz. Allah hepinizi korusun. Hanımefendilere gecenin bu saatinde bu altın değerinde olduğuna <laughs> inandığım tavsiyeyi de ifade ediyorum. Evet.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.